Girişimci İş Adamları Vakfımızın kıymetli yöneticileri, değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyor. Girişimci İş Adamları Vakfımızın yönetimini bu güzel etkinliği için tebrik ediyorum. Girişimcilik ödüllerini almaya hak kazanan kurumlarımızı, şirketlerimizi, girişimcilerimizi tebrik ediyor. Başarılarının artarak devamını diliyorum. Bu güzel, bu anlamlı mekanda sizlerle bir araya gelmekten duyduğum memnuniyeti özellikle ifade etmek istiyorum. Bu ülke için, bu millet için üreten, yatırım yapan, yeni iş kuran, işini geliştiren, yurt içinde ve dışında başarılarıyla göğsümüzü kabartan her girişim, her girişimcimiz bizler için birer iftihar vesilesidir. Bismillah'la kapısı açılan her iş yeri, her işletme, üretilen ve satılan her ürün, sunulan her hizmet sadece iş adamlarımız için değil, onlarla birlikte tüm milletimiz, ülkemiz, vatanımız için gerçekten bir bereket, bir kazançtır. Türkiye'nin gayri safi milli hasılası işte bu anlayışla yola çıktığımız zaman iki bin iki sonlarında iki yüz otuz milyar dolar iken bugün sekiz yüz yirmi milyar dolara, ihracatı otuz altı milyar dolardan yüz elli sekiz milyar dolara çıkmış bulunuyor. Bu gayretle geçtiğimiz on iki yılda Türkiye yılda ortalama yüzde beş büyüdü. Yeterli mi? Değil. Bunun tabii ki daha fazla olması arzumuzdur, hedefimizdir. iki bin ikide kırk altı milyar lira olan yıllık yatırım tutarı üç yüz on sekiz milyar liraya kadar yükseldi. Son on iki yılda üç kat büyüyen Türkiye daha çok çalışarak, daha çok üreterek inşallah önümüzdeki sekiz yılda da aynı başarıyı ortaya koyacak ve iki trilyon dolar milli gelir hedefine ulaşacaktır. Bu ancak azimle olur. Bu inançla olur. Bu gayretle olur. Eğer azmedersek bunu başarırız.
Ben sizlerin desteği ve katkısıyla Türkiye'nin iki bin yirmi üç hedeflerine ulaşacağına, onunla da kalmayarak iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir vizyonunu şekillendireceğine inanıyorum. Siz girişimci iş adamlarımız başta olmak üzere bugüne kadar elde edilen başarıda payı olan, katkısı olan herkese huzurlarınızda şahsım, milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Değerli kardeşlerim, Girişimci İş Adamları Vakfımızın üyeleri arasında tesis ettiği dayanışma anlayışını, düzenlediği birçok eğitimleri ve diğer faaliyetlerini ben de yakından ve takdirle takip ediyorum. Vakfımızın kendisine vizyon olarak iktisadi hayatın ahlakı temelde şekillenmesini belirlemiş olmasını ise çok daha önemli, çok daha hayati buluyorum. Gerçekten de her alanda olduğu gibi iş hayatında da ahlaki ölçüler esas alınmadan atılan her adım belki para kazandırabilir ama ferdi de toplumu da uçuruma sürükler, bedbaht eder. Biz kesinlikle ne pahasına olursa olsun, bizler kazanılan değil, hak ölçüsünde, hakkaniyet ölçüsünde, helal ölçüsünde kazanılan bir iktisadi sistemi arzu ediyoruz. Esasen bunun kendi tarihimizde, kendi kültürümüzde, dün Kırşehir'deydim, orada da açıkladık, ahilik diyarı bir bölgede ahilik adıyla kurumsallaşmış güçlü bir geleneği var. Ahilik geleneğimiz bize haksız rekabet, kıran kırana rekabet yerine insanı insanın kurdu olarak görmek yerine komşusunun siftahını da düşünen, onu da dert edinen bir anlayışı tavsiye ediyor. Her alanda hırsın ve tamahın öne çıktığı günümüz dünyasında ahiliğin o kanaat anlayışını esas alan yaklaşımını yeniden diriltmeye, yeniden canlandırmaya ihtiyacımız var. Dayanışmanın, paylaşmanın, dostluğun, kardeşliğin olmadığı bir iklimde sınırsız kazanma hırsı kimseyi mutlu etmez, kimseyi abad etmez. Bizim geçmişimizde Sömürgecilik lekesinin bulunmayışı devlet ve toplum sistemimize hakim olan ahilik geleneğimiz sayesindedir. Komşusunun hakkını gözeten bir anlayışın diğer toplumların, diğer coğrafyaların kaynaklarını insafsızca, fütursuzca istismarı mümkün müdür? Kendi nefsini ıslah edenlerin toplumu ifsadı mümkün müdür? Malının, kazancının çokluğuyla değil, bunların bereketiyle, helal yoldan elde edilmesiyle gurur duyan insanlardan oluşan bir toplumda kimsenin hakkının, hukukunun gaspı söz konusu olabilir mi? Türkiye'deki sosyal düzenin, ekonomik işleyişin temelinde yatan bu ruhu, bu geleneği bilmeyenler bizi doğru analiz edemiyor, doğru değerlendiremiyor. Bakıyorsunuz bir finans krizi gelişmiş ülkelerin tüm ekonomik ve sosyal dengelerini alt üst edebiliyor. Oysa Türkiye defalarca bu tür krizlere maruz kaldığı halde her seferinde kısa sürede toparlanıp yoluna devam etmeyi başardı. Bunu tüm örselenmişliğine rağmen hala varlığını sürdüren ahilik geleneğimize, çeşitli dayanışma mekanizmasıyla donatılmış güçlü sosyal yapımıza muhtacız. Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin hani o bir olalım, iri olalım, diri olalım düsturunu rehber edindiğimiz sürece gelişmemizi de krizler karşısındaki mukavemetimizi de kesinlikle sürdürürüz. Bundan kimsenin endişesi olmasın. Evet, ne yapıp edip bu yapıyı muhafaza etmek, güçlendirmek mecburiyetindeyiz. Bu konuda iş adamlarımıza, esnafımıza, girişimcilerimize büyük görevler düşüyor. Biz Başbakanlığımız döneminde de, şimdi Cumhurbaşkanlığı görevini üstlendikten sonra da daima iş adamlarımızın, esnafımızın, girişimcilerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. İnşallah bundan sonra da yanınızda olmaya, iktisadi hayatı ahlaki temeller üzerinde şekillendirme gayretinize destek vermeye devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, girişimcilik deyip kesinlikle geçmememiz gerekiyor. Bugün dünya ekonomisine yön veren, tek başlarına Türkiye dahil pek çok ülkenin ihracatından fazla ciro elde eden şirketlere bir bakın.
Bunların önemli bölümünün yirmi otuz yıllık bir geçmişe sahip olduğunu, arkalarında da bir veya birkaç girişimcinin cesaretinden, azminden, inancından başka bir şey bulunmadığını görürsünüz. Biz de geçtiğimiz on iki yıllık dönemde girişimcilerimizi teşvik edecek, önlerini açacak, onların azmini, heyecanını, cesaretini güçlendirecek bir sistem kurmak için pek çok önemli düzenlemeyi hayata geçirdik. Gerek KOBİ destekleriyle, gerek faizleri düşürmek suretiyle, gerek ekonomide sağladığımız istikrarla, gerekse diğer pek çok uygulamayla girişimcilerimizin yanında olduğumuzu gösterdik. Göreve geldiğimizde biliyorsunuz devletin borçlanma faizi yüzde altmış üçtü. Hamdolsun on iki yıl içerisinde bunu tek haneli rakamlara indirdik. Ve dört virgül altıya kadar indi. Ne oldu? Bir gezi olayı patladı. Bu tabii bir üst aklın yönettiği bir operasyondu. Ve bu üst aklın yönettiği operasyonla dört virgül altıdan hemen bir anda çift haneli rakama tekrar yükseldi. Tabii burada özellikle bizim bu faiz anlayışının karşısındaki duruşumuzu test etmemiz lazım. Sürekli söylüyorum. Yine söyleyeceğim. Ve şu anda bağımsız bir kurul olarak Merkez Bankamızın özellikle Avrupa'da, dünyada faiz oranları düşerken hala bu faiz oranında direnmesini doğru bulmuyorum. Düşürmesi lazım. Biz biliyoruz ki faiz sebeptir, enflasyon neticedir. Eğer biz girişimcimizi teşvik edeceksek bu faiz oranlarının düşmesi lazım ki yatırımlar artsın. Eğer bunu düşürürsek yatırımı artırırız. Bunu düşürürsek istihdamı artırırız. Bunu düşürürsek üretimi artırırız. Bunu düşürürsek girişimcimizle beraber ülkemizin dünyadaki piyasalarda rekabet gücünü artırırız.
Ben zaman zaman arkadaşlarıma da söyledim. Ya Amerika'da faiz oranı kaç? Yüzde bir. Bazen bir buçuk. Japonya'da eksi. Buralarda. Avrupa'ya geliyorsun bir, bir buçuk buralarda. Peki kardeşim, bize size ne oluyor da hala siz buralarda direniyorsunuz? Bu olabilecek bir şey mi? Bu adımın bir defa atılması gerekiyor. Bakın şu anda Türkiye'de finans sektörünün içerisinde olanlara dikkat edin. Reel yatırımda yer almazlar. Güçlü bir şekilde yer almazlar. Niye? Çünkü finans sektöründen kazandığı parayı reel yatırımdan kazanamıyor ki. En büyük parayı finans sektöründen kazanıyor. Reel yatırımda risk var. Finans sektöründe onun için öyle ciddi riskler yok. Şimdi buradaki duruşumuzu hele hele gelişmekte olan bir ülke statüsündeki durumu itibariyle Türkiye'nin bu kararını vermesi lazım. Bunda gecikemeyiz. Bakın daha da ileri gidiyorum. Bir puan faize iki buçuk milyar dolar ödemenin ve bunu ödetmenin vebalini bu kararı alanlar asla ödeyemezler. Yıllık bunun bedeli budur. altmış üçten buraya kadar zor kavga geldik. Adeta şimdi bir durağanlık içerisinde. Ve yanlış yaklaşım yine. Ne diyorlar? İnsanı böyle adeta çıldırtacaklar. Enflasyon düşerse ee, faizi düşüreceklermiş. Bu anlayış anlayış değil. Bu yanlış bir mantık. Doğru bir mantık değil. Çünkü enflasyon sebep, faiz netice değildir. Faiz sebep, enflasyon neticedir. Bunu öğrenmeleri lazım. Ve bakın biz faizi altmış üçten aşağı çekmeye başladık. Enflasyon da onunla beraber indi. Faizi o dört altıdan gezi olayları sonrası tırmandırdılar. Enflasyon da bir anda hemen yüzde ona geldi, dayandı. Her şey ortada. İlla bunun için bilim adamı falan olmaya gerek yok. Sadece Nasrettin Hoca gibi damdan düştüğünde doktor aramaya gittiklerinde ne dedi? Bana doktor getirmeyin, damdan düşen bir adam getirin dedi.
Evet, bu iş için piyasa adamı olmak yeter. Sıkıntı burada. Ve piyasanın içerisinde olan işte girişimci bedel ödüyor. Ve bir de bakıyorsun hemen kredi borçlarında bir geri çağırma başladığı zaman zaten o firma batmayla karşı karşıyadır. Finans sektörünün böyle bir rahatlığı da var. Hep kendisi garantide olacak. Garantide olmayan kim? Girişimci. Öyle bir de bakarsın böyle karınca gibi yazılarla da bir protokol, sözleşme hazırlarlar. Getirirler, önüne koyarlar. Sen o sözleşmeyi okumaya bile fırsat bulamazsın. Çünkü o paraya çok ihtiyacın var. Altına da imzayı atarsın. Ondan sonra da önüne yarın bakarsın bir kara tablo çıkar, ayıkla pirincin taşını. Bu mantıkla bu iş olmaz. Onun için burada ciddi bir reforma, kararlı bir duruşa ihtiyaç var. İnşallah kurmakta olduğunuz girişimcilik akademisinin bilhassa genç girişimcilerimize kılavuzluk yapmasını temenni ediyorum. Olay tabii sadece girişimcilik piyasasında kalması da şart değil. Bu girişimcilerimizin artık bu akademiden mezun olanların aynı zamanda finans sektörü içinde yer almak suretiyle de girişimcilerin önünü açmalarında büyük fayda var. Parayı yönetmek, finansı yönetmek en önemli olay bu. Üç şey başarının sırrıdır. Bir, insanı yönetmek. İki, bilgiyi yönetmek. Üç, finansı yönetmek. Bu başarıldığı anda neticeyi yakalamak çok daha kolay olacaktır. Aynı şekilde bu yıl faaliyete geçirdiğiniz Bahariye Melek Yatırım Ağı'nın da hayırlı ve verimli bir teşebbüs olduğuna inanıyorum. Devletin iş adamına güveninin bir tezahürü olarak gördüğüm melek yatırımcı uygulamasının bu çatı altında çok daha güçlü, çok daha verimli olarak değerlendirileceğine inanıyorum. Girişimcilere destek olmanın en az diğer hayır hasenat işleri kadar değerli olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde iş hayatına atılan, çalışan, üreten her kardeşimiz oluşturacağı istihdamla kendisiyle birlikte onlarca, yüzlerce kişinin de hayatına olumlu yönde katkıda bulunma imkanı elde edecektir. Ben bu uygulamayı da yine ahilik geleneğimizde yeni iş kuranlara yapılan yardıma benzetiyorum. O da çok önemli. Yine bu uygulamayı ahilik geleneğimizdeki komşusunun siftahını gözeten anlayışın modern bir uygulaması olarak görüyorum.
Pek çok kamu kurumu yeni girişimciler için, bilhassa da gençlerimiz için bu tür teşvik edici uygulamaları zaten sürdürüyor. Bunu iş adamlarımızın tecrübesiyle, imkanıyla birleştiren Melek Yatırımcı Programı inşallah girişimcilerimizin önünde yeni bir ufuk, yeni bir pencere açacaktır. Girişimcilerimiz için tahsis edilen her kaynağın, onlara verilen her desteğin, üretim olarak, istihdam olarak, ihracat olarak kat be kat fazlasıyla ülkeye ve millete geri döneceğine samimiyetle inanıyorum. Hükümete, ilgili kurumlara da bunun için mümkün olan en fazla kaynağı tahsis etmelerini tavsiye ediyorum. Sevgili dostlar, büyüyen, güçlenen, bölgesinde ve dünyada söz sahibi olan, uluslararası platformlarda tüm mazlumların, mağdurların sesi haline gelen Türkiye'nin bu çizgisinin pek çok kesimi rahatsız ettiğini biliyoruz. Dikkat ederseniz iki bin üç yılından bu yana ülkemizde ekonomik, sosyal ve siyasal düzlemde kriz çıkarmaya yönelik pek çok hamle yapıldı, pek çok adım atıldı. Özellikle her seçim dönemi öncesinde Türkiye'nin istikrarına yönelik bir takım hamleler yapıldı. Bunun için kimi zaman terör saldırıları, kimi zaman bildiriler, kimi zaman hukuk darbeleri, kimi zaman başka yöntemler kullanıldı. Son olarak Gezi olaylarını ve on yedi yirmi beş Aralık darbe girişimini hep birlikte yaşadık. Gezi olaylarında ağaç bahanesiyle, çevre bahanesiyle sokakları terörize edenlerin halini biliyorsunuz. O terörize edenlerin kendi sorumluluğunda olan belediyelerde nasıl o canım canım otuz yaşında kırk yaşında ağaçları kestiklerini de gördünüz. Ne oldu? Çıktı mı o tencere tavacılar sokağa? Çıkmadı. Çünkü sorun Taksim'de o on iki tane ağaç değildi. Sorun başkaydı. Kaldı ki o ağaçlar sökülüp atılan değil, farklı bir yere taşınarak oraya dikilen ağaçlardı. Onlar milletin huzuruna kastettiler. Ekonomiyi durdurma çağrısı yaptılar. on yedi yirmi beş Aralık darbe girişiminde de milletin oylarıyla iş başına getirdiği bir kadro, bir iktidar, emniyet ve adliye içinde yuvalanmış bir çete tarafından alaşağı edilmek istendi. Hedefleri arasında yine ekonomimiz vardı. Milli bankalarımız vardı. Büyük projeler vardı. İş adamlarımız vardı. Hamdolsun Bu atılan adımların da bu teşebbüslerin de hepsi milletimizin feraseti ve bizlerin dik duruşuyla sonuçsuz kaldı. Geçtiğimiz on iki yılda yaşadığımız hadiseler Türkiye'nin artık siyaset mühendisleri, mühendislikleriyle içeride ve dışarıdaki bir takım güçlerin ayak oyunlarıyla rayından çıkartılacak, istikameti değiştirilecek bir ülke olmadığını herkese gösterdi. Milletimiz namusu bildiği oyuna, iradesine güçlü bir şekilde sahip çıkarak hiçbir şekilde vesayete izin vermeyeceğini ortaya koydu. Meseleyi Tayyip Erdoğan'ın şahsi meselesi sananlar zaman geçtikçe yanıldıklarını, asıl maksadın ne olduğunu görmeye başladıklar, başladılar ve görecekler. Bu süreçte bize en büyük destek sivil toplum kuruluşlarımızdan geldi. Girişimci İş Adamları Vakfımızda sağ olsun Milli İrade platformunda yer alarak safının, ülkesinin, milletinin yanı olduğunu gösterdi. Bu kadir şinaslığınız, bu ahde vefanız içinde sizlere bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Bu düşüncelerle girişimcilik ödüllerini almaya hak kazanan kurumlarımızı ve girişimcilerimizi ben bir kez daha kutluyorum. Girişimci İş Adamları Vakfımızın yönetimine çalışmalarında başarılar diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim konuşmalarınız ve destekleriniz için. Zaten biraz daha e, sahnede e, bulunduracağız. Vakıf Başkanım buyurun efendim. E, size bir hediye takdimi olacak. Vakıf Başkanımız Sayın Mehmet Koç, Cumhurbaşkanımıza hediyelerini takdim ediyorlar. Sayın Başkan.
Efendim çok teşekkür ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanımıza. Allah razı olsun. Ee, ağzına sağlık. Gerçekten bir girişimci olarak bir kez daha gördük ki kendileri devletin başında olduğu sürece Allah'ın izniyle bize yollar açık. Tekrar teşekkür ediyoruz efendim.
Çok teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer Cumhurbaşkanımıza teşriflerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Kendilerini saygıyla selamlıyoruz. Zatı devletlerini ayrıca saygılarımızla uğurluyoruz efendim. Teşekkür ediyoruz.